Herkese selamlar. PHP eğitim setimizin 123. dersiyle birlikteyiz. Yine PHP'deki yararlı fonksiyonlara devam edeceğiz. Geçen ders şu şekilde bir kullanıcı adı adında bir burada label atmıştım. Şurada bir input'umuz vardı ve şurada bir butonumuz vardı. Ve geçen ders en son quote meta'yı işlemiştik. Bu derste ise daha farklı komutları göstereceğim. Geçen derslerde aslında işlediğimiz string metotlarında işlediğimiz bazı fonksiyonları işleyeceğiz. Mesela string to upper bakın. String to upper ne yapıyordu? Girdiğimiz tüm kelimenin, tüm cümlenin tüm harflerini büyük harfe dönüştürüyordu. Şimdi diyeceksiniz ki geçen derslerde bunu string metotlarında gördük. Ne gerek var yeniden görmeye? Şu yüzden gerek var. Hemen örneği çalıştıralım. Niçin gerek olduğunu görün. Bakın şöyle bir cümle girdik ama dikkat edin. Şuradaki Türkçe karakterler bozuk çıktı. Onları büyük harfe çeviremedi. Ya da şöyle küçük harfe çevirme komutunu gireyim. String to lower. Küçük harfe dönüştürelim bunları. Bakın hepsini büyük harflerle yazdım ama Türkçe karakterlerde sıkıntı çıkardı ve bunları gördüğünüz gibi küçük harfe dönüştüremedi. Bunlar da problem yaşadı. Şimdi bu problemleri yaşarsak ne olacak? Biz bu problemleri yaşarsak sorun olacak. Sonuçta bunlar Türkçe, bizim metinlerimiz Türkçe. Bunların hepsini küçük harf ya da büyük harfe dönüştürmek istiyorsak bunları Türkçe yapmalıyız. Bunu bizim için PHP sağlamıyor. O yüzden biz kendi işimizi kendimiz yapacağız. Sadece bu komutlar mı var? Hayır. Bunların bir de MB olan formatı var. Bakın MB string to upper ve MB şöyle küçük harflerle yazıyoruz. Yine aynı görevi yapıyor. Tek bir farkla burada UTF-8 karakter setini de almamızı sağlıyor buradaki MB'ler. Ya da şuradaki string to upper bakın büyük harfe dönüştürüyor ama şurada UTF-8'i alıyor. Ama UTF-8'i alması tek başına yeterli olacak mı? Bakın tüm harfleri büyüt diyorum. Hemen o zaman şu küçüklerine girelim. Hepsini büyüt diyorum. Bakın bazılarının sorununu çözdü. Örneğin yumuşak G sorunumuzu çözdü. Ama yine çözemediği bazı kısımlar var. Bakın i harfini çözemedi. Sanki İngilizce'deki, biliyorsunuz İngilizce'de küçük i büyük harfe dönüştürüldüğünde büyük I harfini alıyor. Onlarda büyük i diye bir şey yok. İ'ler i'ya dönüşmüş. Tamam, bu da güzel. Yine hiç olmazsa bazı sıkıntıları gidermiş. Ya da şurada lover'ı alalım. Hepsini büyük girelim. Bakalım küçük harfe dönüştürüyor mu? Bakın Ş sorununu çözmüş. Yumuşak G'de bir sıkıntı olmadı. Bunlar I olduğu için zaten iyi olmuş. Daha iyi çalışıyor ama yine de problemli. Çünkü burada büyük bir I olsaydı, bakın ne diyelim?
Ispanak diyelim. Gördüğünüz gibi ispanak dedi. Çünkü büyük i'yi İngilizce zannediyor. Bunu küçük harfe çevirirken i olacağını zannediyor. Tabii bunlar bizim için büyük bir problem. Bunları aşmamız lazım. Bir de son olarak şunu gösterip Türkçe problemi nasıl çözeceğiz ondan bahsedeyim. Bir de hangi function'ımız var? Mb underscore convert, yani dönüştür, case. Buradaki case ile yani büyük harf küçük harf işlemleri yapacağımızı hemen anlıyoruz. Bunun içerisinde bazı sabitler var. Hemen şurada ikinci parametreye bu sabitleri ekleyeceğiz. Nedir bunlar? İlki mb case string mb string to upper'dan farksız çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Şurada üçüncü parametre karakter seti, ikinci parametrede büyük harf olmasını istediğimi söylüyorum. İlk parametreye de metnimi gireceğim. Şurada username'i giriyorum. Bunların hepsini büyük harfe dönüştür diyorum. Şöyle bir bakalım. Küçük harfleri girelim. Gördüğünüz gibi büyük harflere dönüştür. Ama yine Türkçe karakter sorunumuzu çözmüş değil. O ayrı bir mesele. Şurası lower olursa bu da ne demek? Tümünü küçük harfe çevir demek. Şunları giriyorum. Bakın orijinal metnim bu. Küçük harfe çevirdi. Bir de sadece baş harfleri büyük olsun istiyorsanız title'ı kullanacaksınız. Hepsi küçük olsun. Tıklıyorum. Bakın hepsi küçük orijinal metni ama ilk harflerini gördüğünüz gibi büyük harfe dönüştürdü. Şimdilik size başarılı gibi gelebilir ama değil. Bazı karakterlerde sorun çıkarabilir. Bu yüzden bakalım. İlki i olan bir şeyi yazalım. Mesela bakın i'yi i olarak büyük harfe dönüştürdü. Hala i'lerde sıkıntı yaşıyoruz. Peki bunları yazdık ama biz bunu Türkçe karakter sorununu çözmemiz lazım. O halde ne yapacağız? Kendi işimizi kendimiz yapacağız. Diyeceğiz ki tamam PHP, madem senin sınırların buraya kadar, o zaman biz kendi işimizi kendimiz yapacağız. Ve burada kendimiz için bir tane function oluşturacağız. Bakın convert letter adında bir function oluşturdum. Yani harfleri dönüştür isminde. İki parametre alacağım diyorum. İkinci parametrede şimdilik benim burada vereceğim parametreler. Yani bu function tamamen bize özgü olacak. Mesela diyeceğim ki ikinci parametrede upper'ı görünce o zaman buradaki metnimin hepsini büyük harfe dönüştürmesi gerektiğini anlayacak. O halde bir function yazalım. Function'larımızı burada topluyorduk. Bakın combine'de iki tane vardı. Safe ve date. Bir de burada işlemlerimizi yapacağımız bir tane oluşturalım. Hatta bu ismi beğenmedim. Şöyle ismini güncelliyorum. Artık yapacağımız function'ları şurada setting yani ayar adındaki PHP dosyasının içerisine atayım. Hemen ilk önce bunu combine'de çağırmam lazım. Setting.php'yi burada çağırdım. Burada çağırınca ne oluyordu? Şu en yukarıda functions'ın içerisindeki combine'den direkt çekebiliyorduk. Peki o halde setting'in içerisine gelip function'ımızı yazabiliriz.
Convert letter function'ına ismini, buradaki function'ın ismini verdim. Convert letter dedim. Burada iki tane parametre alacağımı söyledim. Birine text, birine case dedim parametre isimlerine. Canınızın istediğini verin siz. Bakın geliyorum, diyorum ki şuradaki case upper'a eşitse o halde tüm harfleri büyük harfe çevirecek işlemi yapacağız. Nedir bu? Bakın iki tane variable ismi oluşturdum. Replace, burada L harfi atmamın sebebi şu. Yani lower. Bunlar küçük harf anlamında. Şurası da upper anlamında. Büyük harfler anlamında. Replace U dedim. Tabi siz istediğiniz isimleri verin ama anlayacağınız isimler verin. Ben bu şekilde anlıyorum. Yani şurayı gördüğüm anda ben hemen buranın küçük harfler, şurayı gördüğümde hemen bunun büyük harfler olduğunu anlıyorum. Şuradaki Türkçe karakterleri alacağım. Küçük harf, gördüğünüz gibi küçük harfleri büyük harfe burada dönüştüreceğim. Tamam, bunu nasıl yapacağım? Edit, yani düzenlemek adında bir variable ismi verdim ve dedim ki string replace, yer değiştir. Hangisiyle hangisini yer değiştireceğim? Diyorum ki şuradaki küçük harflerin yerine şuradaki büyük harfleri geçir. Peki bunu nerede yapacağım diyor. Diyorum ki benim göndereceğim şuradaki text parametresine uygulayacaksın bunu. Tamam diyor. O zaman Türkçe gördüğü karakterlerde mesela şöyle bakın. Şurada ne yapmıştık? Şunu alalım mesela. Bakın şunları görüyorsunuz. Buradaki Ş harfini görünce büyük Ş'ye dönüştürecek. Şuradaki yumuşak G'yi büyük yumuşak G haline getirecek. Şuradaki i'yi büyük i yapacak. Şuradaki i'yi de büyük i yapacak. Tamam. Buradaki replace işlemi şunu yapacak. Ama bu yeterli mi? Hayır. Ben diğerlerini de değiştirmek zorundayım. Ama diğerleri İngilizce'de ve Türkçe'de ortak olduğu için benim bunu getirip bununla uğraşmama gerek yok. O halde getirip string to upper, yani bildiğimiz tüm harfleri büyük harfe dönüştüren PHP'nin kendi function'ı var. Niye bunu kullanmayalım? Niye biz uğraşalım? Biz bunu değiştirdik, Türkçe karakterler artık şuna dönüştü. Daha sonra şurada gelip string to upper işlemi yapıyoruz. String to upper işlemi de gelecek Türkçe ve İngilizce'de ortak olan bu karakterleri büyütecek. Şöyle. Gelip E'yi büyütecek. Gelecek bakacak T küçük, onu büyütecek. M küçük büyütecek. Artık şu hale sokacak. Yani Türkçe karakterleri biz değiştireceğiz. Gerisini PHP'ye yaptıracağız. String to upper'la. Bu şekilde. Bakalım çalışıyor mu? Sonra bakın şuradaki if'in dışarısında return edit ile edit'i yazdı. Peki niçin if'in içerisinde yazmadık da if'in dışında yazdık? Çünkü birazdan birçok if else yapısı yapacak. Çünkü bu tümünü küçük harfe çeviriyor, büyük harfe çeviriyor. Bir de tümünü küçük harfe çevireceğiz. Bir de sadece ilk harfini büyük harfe çevireceğiz. İlk harfini küçük harfe çevireceğiz gibi. Şimdi tamam. Geldi, convert letter dedi. Username upper. Bakalım benim bu function'ım doğru çalışıyor mu? Şurayı artık gizleyelim. Şurayı gizleyelim. Ki şurası daha net okunabilsin diye.
Neydi amacımız? Tümünü büyük harfe dönüştürmek ve Türkçe sorunu yaşamadan. Şimdi bunların hepsini bakalım Türkçe karakter sorunu yaşatmadan büyütebilecek miyiz? Bakın orijinal metnimiz şu. Hepsini büyük harfe çevirdi. Hiçbirinde bir sorun da yaşamadık. Bakın. Küçük harflerle ıspanak dedim. Bakalım büyük harflerle I mi yazacak yoksa şöyle, hatta şu örnek kötü oldu. İ olması lazımdı. İş bu sette. Bakın büyük i'ye dönüştürdü. Büyük i'ye dönüştürmedi. Türkçe sorununu çözdük. Gördüğünüz gibi hepsini büyük harfe çeviriyor. Şöyle göstereyim tekrardan. Hepsini büyük harfe çevirdi ve hiçbir Türkçe sorunu yaşamadık. Şimdi hepsini küçük harfe dönüştüreceğiz. Türkçe sorunu yaşamadan. Yani benim bu dersi anlatmamın amacını anladınız. Çünkü ben ilk derslerde stringleri anlatırken bunları anlattım geçtim. String to lower, string to upper'ı anlatıp geçtim. Ama şimdi biz bu Türkçe sorununu çözmeliyiz. Çünkü yarın öbür gün sitenizde kullanacaksınız. Eğer İngilizce bir site yapıyorsanız ona bir şey demiyorum. Buna gerek yok ama Türkçe bir site yapacaksanız buna gebeyiz. O zaman gelip hemen şimdi burada size bir şey göstermek istiyorum. Bakın case lower'a eşitse burada tüm harfleri küçük harfe dönüştüreceğiz. Ama hem burada hem burada aynı şeyleri kullanıyoruz. O halde aynı şeyleri kullanıyorsak bunları if else koşul yapısının içerisinde yazmamıza gerek yok. Şunu yukarıya yazıyorum. Bakın şurada yazıyorum. Function'ın içerisinde ama if else'in dışında. Çünkü her ikisinde de ortak kullanacağım için bunlara ihtiyacım var. String replace yapacağız. Bu sefer tüm büyük harfleri küçük harfe çevireceğiz. O halde ilk önce bakın büyük harfleri şurada küçük harflere çevireceğiz. Çünkü burada hem büyük harfler hem küçük harflerin olduğu array'ler belli. Büyük harfler replace U'da, küçük harfler replace L'de. Buradaki iki tane verdiğiniz variable ismini iyice kafanıza yerleştirin. Yani bileceğiniz isimleri verin. Ben replace lower ve replace upper yaptım. Çünkü replace upper büyük harf olduğunu biliyorum. Bakın upper'dan lower'a, yani büyük harften küçük harfe çevir hepsini. Neyin? Gönderdiğim buradaki text. Güzel. Ama yeterli mi? Yeterli değil. Niçin yeterli değil? Şu yüzden yeterli değil. Bakın şurada büyük harflerle bir şeyler vardı. Evet bakın. Bakın string replace ne yapacak? Sadece Türkçe olan büyük karakterleri küçüğe çevirecek. Örneğin şeyi gördün mü? Küçük şey'e çevirecek. Şuradaki yumuşak G'yi küçük yumuşak G'ye, şunları küçük i'ye çevirecek ve diğerlerine dokunmayacak. Çünkü ben sadece Türkçe karakterlerle ilgileniyorum. Gerisini PHP'ye yaptırıyorum. Bana ne? Gerisini o yapsın. String to lower diye bir şey var zaten. Ben Türkçeleri yaptım. Artık ona iş düşmüyor. O da diğerlerini yapacak.
Hepsini küçük harfe çevirecek string to lower'la. Böylelikle bakın niçin if'in dışarısında return ile edit dedim, anlamış oldunuz. Eğer şuradaki if'e girerse şuradaki edit'i gönderecek. Eğer else if çalışırsa şuradaki edit'i buraya gönderecek, return edecek geriye. Böylelikle niçin if else'in dışında bu return yazdım, onu da anlamış olun istiyorum. Şuraya lower yaptık. Artık şuradaki lower çalışacak. Gördüğünüz gibi kendimize çok esnek, güzel bir function yaptık. İki parametre gönderiyoruz. Küçük harfe dönüştürmek istiyorsak küçük harfe, büyük harfe dönüştürmek istiyorsak şuraya upper yazıyoruz. Olayı çözüyoruz. Güzel. Aynı function'da birden fazla işlem yapmış oluyoruz. Gerçekten bunlar hepsini küçük harfe başarılı bir şekilde dönüştürecek mi bakalım. Şurayı böyle hepsini büyük harfe verdim. Bakın hepsini küçük harfe dönüştürüyorum. Hiçbir sorun yaşamadık. Hatta şöyle yapalım. Bakalım bunda küçük harf, büyük harf sorunu yaşayacak mıyız? Gördüğünüz gibi yaşamadı. I'yı getirip şurada i diye yazmadı. Az önce öyle yapıyordu PHP. Ama ben bunu çözdüm. Büyük i küçük i'ya büyük i'yi nasıl dönüştürecek onu da bir görelim. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde Türkçe karakter sorunu yaşamadan hepsini küçük harfe dönüştürdü. Şimdi ben burada size bir şey göstermek istiyorum. Birkaç tane daha PHP'nin function'ı var bu durumla ilgili. Hemen onları size bir göstereyim. Şuradan kopyalıyorum. Yukarıyı yoruma aldım ve geliyorum. Burada nedir? Birkaç tane daha PHP'nin function'ı var. Nedir bunlar? Mesela words. Nedir bu? Aslında uppercase words. Yani açılımı şöyle. Upper case yani büyük harf kelimeler. Yani nedir? Tüm kelimelerin ilk harfini büyük harfe çevir anlamında böyle bir isim vermişler. Bunların baş harfini. Bakın uppercase word. O halde benim hepsinin ilk harfini büyük harfe çevirecek. Şurada küçük bunları alıyorum. Bakın sadece ilk harflerini büyük harfe çevirmeye çalışıyor. Ancak şurada gördüğünüz Türkçe karakterden dolayı sorun verdi. Yani yine Türkçe karakter sorunu yaşıyoruz. Bunu da bir function yazarak kurtulabilirsiniz. Bunu bu derste yapmayacağım. Çünkü bunun için döngü kurmam gerekecek vesaire. Onunla bu derste uğraşmayayım. Çünkü zaten birazdan bir iki tane function var. Onları da Türkçe'ye çevireceğim sizin için. Bunu da siz yapın. Algoritmasını kurun. Çünkü bu sadece İngilizce karakterlerde sorun çıkarmayacaktır. Bakın hepsini İngilizce yazdığımda hiçbir sorun olmadan hepsinin ilk harfini büyük harfe çeviriyor. Başka hangisi vardı? Ben size string functionlarını anlatırken anlattım. Bakın uppercase first. Ne demek bu? Sadece cümledeki ilk harfi, cümledeki ilk kelimenin ilk harfini büyük harfe çevir demek. Bakalım içeriğin sadece Hemen şunu yapıyorum. Tabii yine Türkçe karakter sorunu çıktığı için birazdan onu düzelteceğim tabii. Şöyle yapalım. Bakın hepsi küçük. Bakın İngilizce yazdım. Hepsi küçük ve ama ilk kelimenin ilk harfini büyük harfe dönüştürdü. Yani içeriğimizin ilk harfini büyük harfe dönüştürmek istiyor olabiliriz. Ya da içeriğimizin ilk harfini küçük harfe dönüştürmek istiyor olabiliriz. O zaman da lowercase first, yani ilk cümlemin ilk harfini küçük harfe dönüştür. Hemen burada burası Türkçe, bunu bakalım. Evet. Türkçe karakter sorunu çıkarıyor. O halde şöyle yapalım. Şu şekilde İngilizce bir şey yazalım. Bakın ilk içeriğin sadece ilk harfini küçük harfe dönüştürdü. Bunu da yapabiliriz. Hemen bunları da Türkçe sorununu çözelim. Çünkü buradaki lowercase first ile uppercase first'ün Türkçe'ye çevrilmesi önemli. Çünkü bunları sık sık kullanacaksınızdır. Hemen geliyorum şuraya ve else if ile bir tane daha koşul belirtiyorum. Bakın first upper, yani ilk harfi büyük harfe dönüştür. Bir de ilk harfi küçük harfe dönüştür şeklinde iki tane daha koşul yazacağım. Ha, burada switch case yapısı da kullanabilirdiniz. İşte switch yapısına şunları sokardınız. Case'i sokardınız. Upper'sa şu işlemi yap. Lower'sa şu işlemi yap. First upper'sa şu işlemi yap gibisinden switch case yapısı da kullanabilirdiniz. Şurası first upper'sa gelip şurayı da first upper yazacağız. Artık şurayı siliyorum. Kendi yapımızı kullanacağız. Çünkü Türkçe sorunu çıkarıyor. First upper, yani cümlemin sadece ilk harfini büyük harfe çevir. O halde yine aynı mantıkla Türkçe sorununu çözmeye başlayalım. Şimdi burayı dikkatli dinleyin ki bizim algoritmamızı anlayabilirsiniz. Geçen string functionlarında anlatmıştım. Ben bir stringin uzunluğunu string len ile alabiliyorum. Aslında burada bildiğiniz gibi İngilizce uzunluk anlamına gelen şöyle şu string length, yani stringimin uzunluğunu bul anlamında bir function'dı. Kısaltmasını yapmışlar. Ve ben böylelikle stringimin kaç karakter olduğunu anlayacağım. Bakın first upper, yani ilk kelimesini büyük harfe çevireceğim. O halde ben şuradan bir örnek alayım hemen. Bakın. Şunu alayım hemen. Bunun üzerinden gitmeye başlayalım. Hepsi küçük harf. Ben sadece ilk harfinin büyük harf olmasını istiyorum. Yani cümlemin sadece ilk harfiyle odaklanıyorum. Bu halde ben geliyorum, ilk önce cümlemin kaç karakterden oluştuğunu öğrenmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi Türkçe karakterleri aynı sayar mı saymaz mı bu bizi ilgilendirmez. Hatta bakalım, biz 13 saydık. Şöyle yazayım yanına. Echo ile öğrenelim. Gerçekten ne?
15 dedi. Niçin 15 dedi? Çünkü dediğim gibi Türkçe karakterleri tek bir karakter olarak görmüyor, saymıyor. Bu yüzden 13 yerine 15 çıktı. Ama bu bizi ilgilendirmez. Niçin ilgilendirmiyor? Çünkü PHP burası kaç diyorsa bu onu ilgilendirir. Burayı 15 diyorsa 15. Buna karışmıyoruz biz. Yani burada bir karışıklık olmayacak. Niçin? Birazdan göreceksiniz. Burasını 13'tü ama 15 dedi. Burayı 15 olarak buldu. Eğer hatırlarsanız ben substring'i de size göstermiştim. Mesela birinci, sıfırıncıdan başlayarak örneğin ilk 10 karakteri al diyebilirdik. Değil mi? Parçalıyor. Mesela ben burada sıfırdan 1'e dedim. O halde ne demiş oldum? Sıfırdan birinci karaktere kadar al. Güzel. Ben şuradaki karakter setini belirlemek için şurada mb underscore sub str dedim. Yoksa şöyle göstermiştim ben size. Niçin mb underscore dedim? Çünkü şurada UTF-8 yazmak zorundayım ki Türkçe karakter sorununda sıkıntı yaşamayayım. Bunu yazmazsanız sorun olur. Ne olur? Doğru çevirmez. Ben onu size söyleyeyim. Yani bunu sadece substring yapmayın. Mb underscore substring yapın ki şuraya UTF-8 yazıp Türkçe karakter sorununu minimize etmek için. Aksi halde doğru sonuç üretmeyecektir bu function. Bakın diyorum ki first letter, ilk harf adında bir variable oluşturdum. Bir de other letter, diğer harfler adında bir variable oluşturdum. Ben ilk harfimi nasıl alıyorum? Diyorum ki text metinime git. Sıfırdan başlayarak bir karakter boyunca al. Geliyor sıfırdan boyunca bir karakter. O halde şurada ne var? Ş harfini burada almış oluyoruz. Şurada göstereyim. Ş harfi burada. Geriye kalan, şuraya 15 yazalım. Geriye kalan şuradaki karakterleri de almak zorundayım. Niçin? Çünkü ben şuradaki ilk karakteri büyük harfe çevirdikten sonra tekrar gelip diğer harflerle birleştirmem gerekiyor. O halde şurada da diğer harfleri aldık. Şu an olay şu şekilde. Bu satırda da diğer harfleri gelip karakterleri aldık. Dedim ki birden başla. Nereye kadar? Length. Artık bunun uzunluğu kaçsa. Burası ister doğru sonuç üretsin ister vermesin. Buradaki benim girdiğim kelime neyse ona göre kendisine göre bir uzunluk biçiyor. Ben o uzunluğu kullanıyorum zaten. Eğer ben buraya manuel girseydim, evet dediğiniz gibi burası 12 mi 13 mü, burası önemli olacaktı. Türkçe karakterlerini de tek tek saymamız gerekecekti. Ona gerek yok. Ben buraya direkt length'i verdiğim için uzunluğu kaçsa beni ilgilendirmez. Bozuk da çıkarıyorsa önemli. Çünkü burada yine kendi uzunluğunu variable olarak verdiğim için doğru sonucu bana verecek. Çünkü burası kendisine göre kaçsa ben bilmiyorum. Diyelim ben saydım 9 ama buna göre 11. Yine beni ilgilenmez. Çünkü burasında zaten 11 alıyorum. Burası doğru ya da yanlış sonuç üretmesi önemli değil. Çünkü tabii yanlış sonuç üretmiyor. Bunun sebebi Türkçe karakterleri tek bir karakter olarak görmemesi. O ayrı bir mesele. Diyorum ki birden başla. Geliyor. Sıfırıncı şeyi aldık ya burada. Birden başlıyoruz. U'dan başlıyor. U böyle geliyor. Boşluk, PHP, boşluk, eğitimi alıyor. O halde o da other letter'ın içerisinde. Güzel. Şimdi ben gelip burada edit Şurası first letter anlamına gelen bir variable verdim. Kendi anlayacağım şekilde şöyle. Yani ilk harf anlamında. Böyle bir isimlendirme yaptım kendime variable'a. Siz de istediğiniz ismi yazın. String replace ile geliyorum. Diyorum ki lower küçük harfleri büyük harfe çevir. Peki nerede küçük harfleri büyük harfe çevireceğim? Şu verdiğim first letter adlı variable'da. Orada sadece Ş var. O halde burada Ş'yi büyük harfe çevirdim. Güzel. Ş'yi büyük harfe çevirdim. Sonra geliyorum. Diyorum ki edit first letter adındaki variable'ı bir de string to upper, yani bir de şeyin süzgecinden geçir. PHP'nin hazır function'ının biliyorsunuz string to upper tüm harfleri büyük harfe çeviriyordu. Peki buna niye ihtiyaç duydum diyeceksiniz. Şu yüzden duydum. Mesela burası Ş değil de B harfi olsaydı ya ben şöyle bir şey girseydim. Şuradan göstereyim size. Var mı burada? Bakın şöyle bir şey girseydim. Buradaki ilk harf H. Bu benim yukarıda gösterdiğim şu Ç, yumuşak Y, I, I, Ö, Ş ve Ü harflerinden herhangi biri değil. Ya burası hello'ysa, burası H olacağı için şöyle göstereyim. Şurası H olacaktır. H burada olmadığından string replace ile bunu büyük harfe çeviremeyeceğim. Çünkü bunları büyük harfe çevirebilmem için Ç, yumuşak Y, I, I, Ö, Ş ve Ü'den biri olması gerekiyor. Yok. Eğer Türkçe karakter girmemişsem, şöyle İngilizce ile ortak karakterleri girmişsem onu da burada büyütüyorum. Örneğin şurada büyük H'ye dönüştürecek. Şu şekilde. Çünkü diyorum ki eğer Türkçe karakter girmişsem şurada, Türkçe karakter girmemişsem şurada yakala ve büyük harfe çevir. İngilizce ile ortak olan harflerimizi de burada büyük harfe çevirecek. Ha şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Burada Ş girdik diyelim. Ş'yi burada büyük harfe soktuk. Gelip burada tekrardan yine büyütüyoruz. Nasıl olacak? Burada bir sıkıntı yok ki. Ş zaten bunun tarafından tanınmayan bir karakter olduğu için buna dokunmayacaktır. Yine büyük Ş olarak kalacaktır. Güzel. Burada ilk harfi büyüttük. Sonra geliyorum diyorum ki burada tekrardan birleştir. Şurada nokta operatörüyle birleştiriyorduk. Bakın tekrar Ş ile şurada Ş ürettim. Büyük Ş. Burada da diğer karakterler bakın şu şekilde. Artık ilk karakterini büyütmüş halde bana verdi. Ve ben burada da return ile edit yaptım. Yani burada edit variable'ını niçin if'lerin dışında return ettiğimi de daha iyi anladınız artık. Çünkü hepsinde edit'i veriyorum. Eğer hangi if çalışırsa oradaki edit'in sonucunu burada return edeceğim. Peki bu kısmı anladınız. Bunları silelim. Yani inşallah anladınız. First upper'ı kullandık. Tamam, güzel. Şimdi ben burada yeniliyorum. Bakın tümü küçük harf. Gördüğünüz gibi hepsi küçük harf kaldı ama sadece ilk harfi büyük harfe çevirdi. Şurada hello'yu da kullanalım bakalım. Bakın hepsi küçük harf.
Sadece ilk harfini büyük harfe çevirdim. Şimdi de tam tersi yapacağız. Ne yapacağız? Hepsi büyük harfi olacak. Ben sadece ilk harfin küçük harf olmasını istiyorum. Bunu nasıl sağlayacağız? Bunu da hemen şurada şu komutları gelip kopyalayacağım. Şimdi bakın, uzunluğu yine aldım. Bu sefer yine ilk harfle diğer harfleri ayırmam gerekiyor. Güzel. İlk harfi 0'dan 1'e kadar olan karakter olan ilk harfi aldım. Birinci harften uzunluk kaç karakterse o karaktere kadar devamını alacağım. Güzel. Şimdi ne yapacağım? Büyük harfi şöyle küçük harfe dönüştüreceğim. O zaman ilk önce replace, şuradaki replace upper'ı yazacağım. Çünkü büyük harften küçük harfe dönüştüreceğim ya. Hangisini dönüştüreceksem ilk önce onu neye dönüşmesini istiyorum? Onu ikinci parametre olarak alıyorum. Ben küçük harfe dönüşmesini istiyorum. O yüzden replace lower dedim. Şurada küçük harfe dönüştür dedim. Güzel. Neyi? Şuradaki first letter. Tamam. Dönüştürdü diyelim. Ha diyelim Türkçe karakter değil, İngilizce ile ortak olan karakterlerimiz örneğin H gibi. O halde şurada string to lower ile küçük harfe dönüştürsün. Sonra burada birleştirsin. İlk harfle diğer harfleri birleştirsin ve bana edit etsin. Güzel, bakalım first lower doğru çalışıyor mu? Bakalım Türkçe karakter sorununu çözebilmiş miyiz? Bakın hepsini büyük girdim. Gördüğünüz gibi Ş harfi hariç hepsi büyük kaldı. Ama ben sadece ilk harfi küçük harfe dönüştürebildim ve Türkçe karakter sorunu da yaşamadı. Şurada büyük harflerle hello falan yazmıştım yanlış değilsem. Tamam, burada. Bakın. Hepsi büyük. Tıklıyorum. Bakın sadece ilk harfi küçük oldu. Diğerleri hala büyük. Gördünüz mü? Bu şekilde ilk harfi küçük, diğer harfleri büyük bir halde alabilirim. Bunu da kendi function'ımla yaptım. İki parametre gönderdim. Esnek bir yapı oluşturdum ve onunla işlemimi yaptım. Peki bu derslik bu kadar yeter. Bu derste amacımız Türkçe sorununu nasıl string to lower ve string to upper'da nasıl çözeriz? Onu göstermek istedim. İnşallah bu function'ın çalışma metodunu anlamışsınızdır. Buradaki algoritmalarımızı sorunsuz şekilde özümsemişsinizdir inşallah. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.